Çok talep var şu anda. Geçen seneden beri bu adliyede katip arkadaşlarımız yerleştiği için şu anda daha da bir çok talep arttı. Geçen sene bu sınıfta şu şekilde olan arkadaşlar şu anda memur olarak Adalet Bakanlığı'nda çalışmaktadırlar. Q klavye şimdi mesela bazı arkadaşlarımız Q klavyeden de mesela belli bir seviyede ama Q klavyeden bu şekilde hızlı yükselemezsiniz. Ve Q klavyenin tuşları çok ayrık olduğu için F klavye gibi bizim elimize yatkın değil. Bizim F klavye bizim tamamen kendi dilimize uygun şeydir. Yani ünsüzler sağ elde, ünlüler sol elde olduğu için tamamen bizim dilimize yatkın olduğundan ve çok hızlı bir şekilde yükselebilir ve istediğin sürece de bu iş başarılabilir. Katip olmak istemeyen dışında mesela memur arkadaşlar hızlanmak için işte kendi yani daha fazla şekilde yazmak, on parmak şekilde kullanmak için. Mesela örneğin bir ara bir arkadaş gelmişti, polis arkadaşlar bu emniyette masa başında o yazı yazmak işlemi için gelmişlerdi. Yüksek lisansını yazmak için hızlı şekilde yazayım diye gelen arkadaşlar vardı. Tabii ki onlar da on parmak eğitimi alıyorlar.
İş için, adliyede katiplik için yani kursa başladım. Daha önceden Q klavye kullanmıyordum. F klavye, Q klavye kullanıyordum, bankacıydım. Ama F klavyede de yazmaya başladım. Daha kolay geldi. Şu anda çok iyi, gayet iyi gidiyor. Yani bir ay oldu, bir ayda 120 kelimeyi gördüm.
Çalışmalarımıza burada sürekli olarak devam etmek zorundayız. Çünkü çalışmadığınız zaman gerileyebiliyorsunuz bunda. Disiplinli bir çalışma gerektiren bir iş. Kendimizi belli notlar alarak takip ediyoruz. Çalıştıkça daha çok yükseldiğimizi görüyoruz. Yani bu süreklilik gerektiren bir iş. Biraz sıkıcı. Yani günde 2,5-3 saatinizi vermeniz gereken bir iş. Yani ortalama olarak 3000 kelimenin altına düşmemeniz lazım. Sürekli çalışmanız lazım. Bu şekilde yani kurs ortamında farklı çalışıyorsunuz, ev ortamında farklı çalışıyorsunuz. Burada tam katiplik sınavındaki ortama uygun bir şekilde çalışabiliyoruz. Bu sesler, yani sesler hani oradakinin aynısı oluyor, sınavdakinin aynısı oluyor. Evde de gene bu şekilde çalışıyoruz. Böyle.
Tarih öğretmeniyim aslen ama atamam yapılmadığı için kendim geliştirmek amaçlı geldim. Amacım katiplik değil, sadece kendim geliştirmek için geldim F klavyede, bu kadar. Yok hayır, zor değil. Ben 2 aylık çalışmayla bayağı yazabiliyorum, bayağı kelime çıkartabiliyorum. Evet.
Kursa yaklaşık 2 ay önce başladım. Bu yaz zabıt katipliğinin uygulama sınavına girmiştim. Q klavye ile girmiştim ama Q klavye ile 90 kelimeyi aşamamıştım. Sonra arkadaşlarım vasıtasıyla buraya geldim. Onlar vesile oldu. Şimdi F klavye ile çalışıyoruz. F klavyede 90 kelimeyi rahatlıkla aşıyorum. Daha da yukarıya çıkmaya çalışıyorum. Tabii günlük düzenli çalıştığımız sürece yani yükseldiğimizi de anlayabiliyoruz.
Benim mi? Hani sigara mara var da. Az gel.